Ne yaptığını zannediyor bu kadın? Kim bu kadın ya?
Biraz bela bir Azize anne. Ömer abimle geldiğinden beri takışıyorlardı zaten. Evet.
Ya Sadık daha dün çıktı. Bugün olana bak. Çocuğa sarılamadık bile.
Kesin Karahanların parmağı var bu işte.
Ne yaptılar, ne ettilerse oğullarımın başına yıktılar. Kesin. İbrahim, Sadık'ın naaşına sahip çık, cenazesini biz kaldıracağız.
Tamam, tamam anne.
Nereye Salih?
Biraz kafamı dağıtacağım.
Ne kafa dağıtması oğlum ya? Abinler adliyedeyken ne kafa dağıtmasıymış o?
Bunlar sizin için normal şeyler değil mi? Kapıda polisler, kavgalar, dövüşler falan. Gelirler birazdan.
Bana bak. Abinlerin bir suçu yok biliyorsun bunu değil mi?
Ne önemi var?
Anne, Azize anne.
Söyle.
Cemal Karahanlı ölmüş.
Ne? Anne, iyi misin?
İyiyim, iyiyim, çok iyiyim. Ateşi çok olsun. Ateşi bol olsun.
Fatma nasılmış?
Bilmiyorum. Onunla ilgili hiçbir şey duymadım.